Merhabalar Neslihan Hanım. Öncelikle yoğun iş temponuzdan bize vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim ben.
Merhaba. Rica ederim.
Neslihan Hanım, biraz bize kendinizden bahseder misiniz? Kaç yıl oldu bu işe başlayalı? Uzmanlık bölgesi olarak nerelerde çalışıyorsunuz? Bir de sizden duyalım.
Tabii ki. Ben Neslihan Erdur, Remax Kuvars ofisteyim. Yaklaşık 3 yıldır bu sektördeyim. Hangi bölge diyecek olursanız ofisimizin bulunduğu Bostanlı bölgesi ve kendi yaşadığım Aksoy ve Donanmacı mahalleleri benim faaliyet alanlarım. Buralarda çalışmayı tercih ediyorum.
Çok güzel Neslihan Hanım. Peki Neslihan Hanım, bu mesleğe başlarken Remax Kuvars'ı tercih etme sebebiniz neydi?
Benim için kurumsal olması çok önemliydi. Uzun yıllar kurumsal şirketlerde çalıştım ve Remax'ta bunu çok iyi temsil eden bir marka ve bununla birlikte Remax Kuvars'ın özellikle eğitime verdiği destekle Remax'ı çok iyi temsil eden bir ofis. O yüzden bu ofisteyim. Kendimi aile ortamında hissediyorum ve çok mutluyum burada çalışmaktan.
Biz de sizinle çalıştığımız için çok mutluyuz. Umarız uzun yıllar boyunca da beraber işbirliğimiz devam eder. Çok teşekkürler tekrar vakit ayırdığınız için.
İnşallah. Ben teşekkür ediyorum.